Süt, şeker ve mayayı bir kaba aldım. İyice karıştırdım. on dakika beklettim. Unumuzu kabımızın içerisine aldık. Mayalı şekerli sütümüzü koyuyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Peynirimizi ekliyoruz. Pırasamızı ekliyoruz. İyice yoğuracağız şimdi bunu. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yağlanmış fırın kabına aldım. Şimdi bu şekilde en az bir saat, hatta mümkünse bir buçuk saat mayalanmaya bırakacağız. Bu arada mayalanmaya bırakırken kabımızın üzerini kapatmayı unutmayalım. Hamuru mayalandırdıktan sonra üzerine bolca susam serptim. Şimdi yüz seksen derece fırında kabarıp kızarana kadar pişireceğiz. Çöreğimizi fırından çıkardık. Bir kaseye birazcık su aldım. Hemen üzerine şöyle elimizi hafif batırıp su serpiyoruz. Bu su serpme işlemi çöreğimizin daha yumuşak olmasını sağlayacak. Şimdi üzerini bir tabakla kapatıyorum. beş dakikada bu şekilde dinlendirip daha sonra dilimleyip servis edeceğiz. Pırasalı ve peynirli çöreğimiz hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yapımı da çok pratik. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.